Herkese merhaba. Bugün yine ilginç bir konuyu masaya yatırıyoruz. Bu sohbetimiz R N X Soft'un katkıları ve araştırmalarıyla hazırlandı. Elimizdeki kaynaklar, bazı kanun ve yönetmelikler, konumuzsa teknoloji, girişimcilik ve inovasyon üçgeni, daha doğrusu teknokentler ve çevresindeki o destek dünyası.
Evet, sıkça duyuyoruz bu terimleri. Teknokent, Ar-Ge merkezi, kuluçka.
Aynen ama tam olarak nedir, ne işe yarar? İşte bugün amacımız bu. Bu mevzuatın, hani o biraz karışık görünen metinlerin özünü çıkarıp herkesin anlayacağı şekilde konuşmak.
Özellikle şuna odaklanacağız. Teknokent nedir? Bir girişimci ya da şirket orada nasıl yer alır? Ne gibi avantajlar sağlar? Bir de tabii bu işin girişimcilik destekleri boyutu var.
Tamamdır. O zaman hemen başlayalım. Nedir bu teknokent dediğimiz yerler tam olarak? Şöyle mi anlamalıyız? Üniversite ya da araştırma kurumlarının yanında teknoloji geliştiren firmaların toplandığı özel bölgeler.
Çok doğru bir başlangıç noktası. Temel fikir bu. Yüksek teknoloji üreten ya da geliştiren firmalarla üniversite gibi araştırma altyapısı güçlü kurumları bir araya getirmek. Hani o meşhur üniversite sanayi işbirliğinin somutlaştığı yerler.
Anladım. Yani amaç o teknolojik fikirlerin daha kolay ticari ürüne dönüşmesini sağlamak gibi.
Kesinlikle. Bu bölgelerin bir de yönetimi var tabii. Yönetici şirket diyoruz bunlara. Genelde içinde en az bir üniversite veya kamu Ar-Ge merkezinin de kurucu olduğu anonim şirketler bunlar. Bölgenin tüm işleyişinden onlar sorumlu.
Peki, diyelim ki bir teknolojik firmasıyım ya da yeni bir girişimciyim. Neden bir teknokente gitmeliyim? Avantajı ne? Kaynaklarda epey bir teşvik, muafiyet falan görünüyor.
Evet, orası işin en cazip kısmı sanırım. Özellikle vergisel avantajlar çok dikkat çekici. Şöyle ki, bölgede faaliyet gösteren firmaların yazılım, Ar-Ge ve tasarımdan elde ettikleri kazançlar, dikkat, otuz bir Aralık iki bin yirmi sekize kadar gelir ve kurumlar vergisinden muaf.
Oo, bu çok ciddi bir destek. Yani kazancın üzerinden vergi alınmıyor.
Aynen öyle ve sadece bununla da kalmıyor. Bölgede çalışan Ar-Ge, tasarım ve destek personelinin ücretleri var ya, onlar üzerinden hesaplanan gelir vergisi stopajında da yine iki bin yirmi sekize kadar önemli teşvikler var.
Evet.
Hatta bu ücretlerle ilgili düzenlenen kağıtlar damga vergisinden bile muaf.
İnanılmaz. Hem şirketin kârı korunuyor hem de personel maliyeti düşüyor.
Bitmedi, bu personelin sigorta primi işveren hissesinin yarısını da devlet karşılıyor. Yani S G K yükü de hafifliyor. Yönetici şirketin kendisi de bazı vergilerden muaf zaten.
Başka neler var peki?
Mesela Ar-Ge çalışmaları için yurt dışından mal getirmeniz gerekiyorsa gümrük vergisi istisnası var. Devlet, Teknokent'in kendi altyapısı, binası, kuluçka merkezi gibi yapılarının inşası için de destek verebiliyor.
Anladım. Yani hem operasyonel maliyetler düşüyor hem de fiziksel altyapı için destek var.
Peki buraya girmek nasıl oluyor? Bir girişimci olarak ben de geliyorum diyebiliyor muyum?
Şöyle, öncelikle bir Ar-Ge veya tasarım projenizin olması gerekiyor. Yani ben burada şunu geliştireceğim demeniz lazım. Bu projenizle yönetici şirkete başvuruyorsunuz.
Projeyi beğenmeleri mi gerekiyor?
Evet, projenin Teknokent'in amaçlarına uygun, yenilikçi bir tarafının olması bekleniyor. Yönetici şirket projeyi onaylarsa size bölgede bir yer tahsis ediliyor.
Peki ya daha fikir aşamasındaysa? Hani çok yeni küçük bir ekiple yola çıkıyorsak?
İşte orada kuluçka merkezleri devreye giriyor. İnkübatör de deniyor bunlara. Bunlar tam da dediğiniz gibi yeni ve genç girişimciler için tasarlanmış yapılar.
Ne gibi bir faydası var bu merkezlerin?
Çok kritik destekler sunuyorlar. Uygun fiyata ofis alanı, belki laboratuvar imkanı, ekipman desteği, işin hukuki, mali tarafında danışmanlık, mentorluk, hatta finansman kaynaklarına ulaşımda yardım. Yani bir girişimin ilk adımlarında ihtiyaç duyacağı pek çok şey tek çatı altında.
Kulağa harika geliyor. Yani sadece yer değil, bir nevi yol arkadaşlığı da sunuyorlar.
Kesinlikle. Hatta ilginç bir nokta, bakanlık izniyle bu kuluçka merkezleri teknokent alanı dışında da kurulabiliyor.
O da iyiymiş. Peki şu girişimci tanımına da bir bakalım mı? Kimler girişimci sayılıyor ve onlara özel hani şu bahsettiğimiz tekno girişim sermayesi gibi başka neler var?
Teknokent Kanunu'na göre girişimci, bölgedeki imkanlardan yararlanan veya yararlanmak isteyen gerçek ya da tüzel kişiler. Ama sizin de dediğiniz gibi daha spesifik bir destek var. Tekno girişim sermayesi desteği.
Evet, onu biraz açalım mı? Kimler yararlanabiliyor?
Bu destek özellikle gençlere yönelik, üniversitelerin örgün öğretim veren bölümlerinde son sınıfta okuyanlar, yüksek lisans veya doktor öğrencileri ya da bu öğrenim seviyelerinden mezuniyetinin üzerinden en fazla on yıl geçmiş kişiler başvurabiliyor.
Şart ne peki?
Teknoloji ve yenilik odaklı bir iş fikrinin olması gerekiyor. Yani benim şöyle bir teknolojik projem var, bunu hayata geçirmek istiyorum demeleri lazım.
Destek nasıl bir destek? Kredi mi bu?
Hayır, en güzel tarafı o. Karşılıksız, yani hibe, geri ödemesi yok ve teminat da isteniyor.
Pekala. Ne kadar?
Mevzuata göre yüz bin T L'ye kadar verilebiliyor. Ama bakan bu tutarı beş katına kadar arttırma yetkisine sahip. Buradaki amaç çok net. Katma değer yaratma potansiyeli yüksek, nitelikli istihdam sağlayabilecek teknoloji tabanlı fikirleri daha en başından desteklemek.
Müthiş bir fırsat gerçekten de gençler için. Peki tüm bunları, yani teknokentleri, vergi avantajlarını, kuluçka merkezlerini, bu tekno girişim sermayesini falan düşününce Bir işletme için nasıl bir vizyon ortaya çıkıyor? Sadece maliyetleri kısmak mı bütün olay?
Maliyet avantajı tabii ki çok önemli ama bence olay sadece bu değil. Asıl değer o ekosistemin bir parçası olmakta yatıyor. Üniversitelerle yakın çalışmak, oradaki bilgi birikiminden, belki laboratuvarlardan faydalanmak.
Diğer firmalarla etkileşimde cabası herhalde.
Kesinlikle. Benzer alanlarda çalışan başka yenilikçi firmalarla aynı ortamda olmak, işbirliği fırsatları yaratıyor. Nitelikli Ar-Ge tasarım personeline ulaşım kolaylaşıyor. Tüm bunlar bir araya gelince şirketler daha cesur, daha yenilikçi projelere girebiliyor, rekabet güçleri artıyor.
Yani fikirden ürüne giden o zorlu yolculuğu kısaltıyor ve kolaylaştırıyor diyebiliriz.
Aynen öyle. Teknoloji ve yenilik odaklı büyümek isteyen her ölçekteki işletme için stratejik bir platform sunuyor aslında bu yapılar.
Evet, bugün teknokentlerin ve ilgili destek mekanizmalarının kapısını aralamaya çalıştık. Gördük ki devletin teknoloji ve yeniliği desteklemek için sunduğu imkanlar gerçekten çeşitli ve önemli. Vergi avantajları, hibeler, işbirliği ortamları.
Umarız bu hızlı bakış konuyu sizin için biraz daha anlaşılır kılmıştır.
Kesinlikle. Peki son bir düşünce olarak ne eklemek istersiniz?
Belki şunu düşünebiliriz, e, tüm bu teşvikler, bu altyapı destekleri, Türkiye'nin küresel teknoloji yarışındaki yerini uzun vadede nereye taşıyacak? Bu yapılar sadece yerli firmalarımız için bir sıçrama tahtası mı, yoksa aynı zamanda yurt dışından yetenekli insanları, yani beyin gücünü ve yabancı yatırımı çekmek için ne kadar etkili bir araç? İşte bu sorular üzerine kafa yormak ilginç olabilir.
Çok doğru bir nokta. Üzerine düşünmeye değer gerçekten de. Bu derinlemesine incelemede bize katıldığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.